Sevgili dostlar, on iki Ağustos iki bin yirmi iki günü beni doğum günümü gönülden kutlayarak mutlu eden tüm Hababam dostlarına, tüm Hababam severlere, Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk olarak gönülden teşekkürler. Ve bu teşekkürü sizlere Hababam sınıfının gelmiş geçmiş bütün sanatçıları adına yapmak istiyorum. Bu nedenle başta sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe, sevgili Damat Feridimiz Tarık Akan, sevgili Mahmut Hocamız Münir Özkul, sesi kulaklarımızda daima çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit'imiz, Tulum Hayri'miz, Domdom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, Kikiri'miz ve değerli hocalarımız, Kül Yutmaz'ımız, Akil hocamız, Vak Vak Rıza'mız, Paşa Nuri'miz, Badi Ekrem'imiz, hepsi, hepsi adına sizlere bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki Hababam'ı sevmekten asla vazgeçmeyin. Hababam da sizleri çok seviyor ve kırk yedi yıldır hayatı sevdirmeye devam ediyor.